Gerçek tutku uzak bir şehir sunar. Bu bir heves değil, gerçek tutkudur. Karının buradan gitmesi gerekiyor. Soyunu sürdürecek olan kadındır. Karım Alya ve bunu asla değiştiremeyeceksin. Çok yorgunum anne. Parça parça yok oluyorum. Git buradan. Bu beni parçalıyor. Parça parça. Sevdiğim adam başka bir cinsiyetten çocuk sahibi olacak. Onu çok mu seviyorsun? İnşa ettiğin her şey çöktü. Kaya başka biriyle evleniyor. Senden vazgeçmeyeceğim. Eğer babam Bora'nın katili değilse senden eşim olmanı isteyeceğim. Yarın Suriye'ye gidiyorum. Döndüğümde seni burada bulamama korkusuyla yaşamak istemiyorum. Ali bir kaya gibi sağlam. Katili kim? Onu kim sattı? Göreceğiz. Kaya, uzak bir şehirde gerçek tutkuyu sundu. Bir heves değil, gerçek tutku.